Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi, fenomen dizisi Uzak Şehir dizisinin reyting sonuçlarını getirdim. İşte dizi 20. bölümüyle yine rekor kırdı. Heyecan dolu bir bölüm yaşatan Uzak Şehir dizisinin reyting rekorları 17'nin üstüne çıktı. İşte 17 seviye olan Uzak Şehir totalde birinci seviyeye ulaştı. Yine birinci seviyede kalmaya devam eden Uzak Şehir dizisi heyecan dolu bir bölüm izletti. İşte son anlarında daha da heyecan yaratan Uzak Şehir dizisinden birbirinden yeni kareler ve kamera arkası görüntüleri getirmeye devam ediyorum. Totalde birinci yerini tutan ve yine rekor kıran Uzak Şehir dizisi hayran kitlesini daha da artırdı. İşte merakla izlediğimiz Uzak Şehir dizisinin muhteşem kamera arkası görüntülerini ve reyting sonuçlarını sizler için paylaşıyorum. Sizler için yeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam edeceğim ve 21. bölüm set çekimlerinden gelen kamera arkası paylaşımları anında yayınlamaya devam ediyorum. Dizi heyecan dolu bir bölümle daha çekimlerine devam ediyor. Bakalım kamera arkasından gelen görüntüler yine olay yaratacak mı? İşte olaylı bir bölümden yeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de sevilen dizi ve rekor kıran diziden yeni kareleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.